Söyleyelim. Biz 10 Nisan 2019'da ilk meclis toplantısına katıldık. Tabii bu meclis toplantısı ilk tanışma ve kaynaşma meclisi olduğundan Büyükşehir Belediye Başkanımızın da yeni seçilmiş olmanın heyecanıyla o gün gündem öncesi söz alıp en azından bizi seçenlere ve mecliste bulunanlara tebrik ve teşekkürlerimizi sunma şansımız olmadı. Bu 5 toplantı içerisinde tanık olduğumuz olaylar şu. Yani öncelikle yeni oluşmuş bir meclis, yeni seçilmiş bir başkan. Tabii meclisin içerisinde yeniden seçilmiş belediye, ilçe belediye başkanları, yeniden seçilmiş büyükşehir meclis üyeleri var. Ama ilk kez 6 partiyle temsil edilen bir meclis seçildi. Bunun içerisinde AKP, MHP'nin yanında Büyük Birlik Partisi, Saadet Partisi, İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler varız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi 2014 yılından beri meclis toplantılarını, hatta iddiaya göre ihaleleri de naklen yayınla halka açan şeffaf bir görüntü gösteriyordu. Ama bizim ikinci meclis toplantısından sonra, yani söz hakkımızı kullanmaya başladığımız toplantıdan sonra üçüncü, dördüncü ve nihayetinde beşinci toplantı servis yapılmadı. Yayınlar durduruldu. Yayınların durdurulmuş olmasının yanında bu hususla alakalı ilgili daire müdürüyle birebir benim yaptığım görüşmede bunun bilgi alma hakkı anayasal bir hak olduğu için halkın meclis toplantılarında kendilerini ilgilendiren konuda gündeme nelerin geldiğini, kim gündemle alakalı ne söyledi şeklinde bunu bilme hakkının olduğunu, bunu paylaşmaları gerektiğini, paylaşmıyorlarsa da bu yayınlardan bir örneği almak istediğimi söyledim. Başkana soracağını söyledi, <laughs> üst amirlerine soracağını söyledi. Sonuç olumsuz oldu, uygun görülmemiş gibi bir cevap verildi. Bunu Ekrem Başkan'la da paylaştım. İleriki aşamada bu sorunun çözüleceğini düşünüyorum. Tabii bunun paralelinde alınmış olan meclis kararların bir sonraki meclis toplantısından önce meclis üyelerine servis edilmesi yasal bir zorunluluk. Bu kararları inceledik. Bu kararlarda da yine özetlenerek sadece oylanmış kararın metni tutanaklara geçmiş. Yine o maddelerle ilgili lehte veya aleyhte yapılan konuşmalar, söz alanların ifadeleri tutanaklarda yer almıyor. Yani bunun haklı bir neden olmadığını, iyi niyetle yapılmadığını düşünüyoruz. Tabii ki düzeltilmesini bekliyoruz. Biz 25 yıldır aynı anlayışla yönetilen yerel yönetimlere sahibiz. Yıl Aziz Duran, 10 yıl Zeki Toçoğlu, 25 yıl bunlar aynı düşünceden, her ne kadar partileri isim değiştirmişse de aynı düşünceden yönetilmiş bir belediyenin bir rehavet dönemi var. Şu an gözümüze çarpan ilk konu. Yani belediyeyi seçilmişler değil, belediye içerisindeki atanmışlar, profesyoneller yönetiyor. Tespitim var. Çünkü meclis konuşan bir meclis değil. Meclis gündemine gelen konuları irdeleyip de kararı kendi fikri, yaşam yerinden, ilçesinden, mahallesinden bu konuya katkı sunacak etkin birimler, sivil toplum kuruluşları, muhtarlıklar, onlarla görüşüp de bu hususa hazırlıklı geldiği bir meclis değil. Öyle bir rehavet oluşmuş ki, kişisel kanımı söylüyorum. Yani şu an belediyeler daha çok atanmışlar tarafından yönetiliyor. Yani burada bir feodallaşma göze çarpıyor. Yani gerek belediye içi örgütlenmelerde, gerekse belediye dışı bazı hızlı gelişen ilçelerde yapılan yatırım ve hizmetlerde çok detay bilgilere henüz erişmiş değiliz. Ama 2019 faaliyetleriyle alakalı bulunduğumuz komisyonlar ve tabii aldığımız görevin gereği olarak hem belgeyi hem bilgiyi talep edeceğiz ve bunları inceleyeceğiz. Ben kişisel olarak buna başından beri karşıyım. Yani şu şöyledir. Biz siyasetten gelen insanız. 42 yıllık siyasi bir geçmişim var Sakarya içerisinde yönetim bazında geçirdiğimiz 78 yılından beri siyasetin içerisinde belde, ilçe, il, tüm kadrolarda bir düşüncenin içerisinde yer aldım. Devamlı Cumhuriyet Halk Partisi ve ondan önce Sosyal Demokrat Halkçı Parti'de görev aldım. Yerel yönetimleri gördüğümüz dönemler de oldu. 89'da ben SHP sekreteriydim ve biz belediyelerin 3'te 2'sine sahiptik. O gün belediyeleri grup başkanı veyahut da yönetici olarak izleme, dahil olma pozisyonunda şeyleri gördük. Belediye çalışanları Sakarya'nın içinde yerleşmiş, bilinen, tanınan insanlardan olduğunda bu insanların her gün tanıştığı, görüştüğü, evine girip çıkanların denetimi onu yanlış yapmaktan men eder. Biz bunu işte bu anlayışın seçildiği ikinci dönemden sonra görmeye başladık. Biraz bu seçilmişler kendini halkın seçtiği gibi görmüyor. Üsttekilerin atadığı kişi gibi görüyor. Şu anki sorun da o. Öyle olunca da yukarıdan gelen telkinlerle esas idari kadrolar, yani Sakarya'nın içinden Sakarya'yı bilen, Sakarya ihtiyaçlarını bilenlerle değil, yukarıdan belli bir kadroyu elinde tutmak isteyenlerle yönlendirilenler tarafından yönetiliyor. Sakarya da bu talihsizliği yaşıyor. Sakarya'nın enerjisi hizmet gören ünitelerde hissedilmiyor.
Yani Yani 5 aylık daha henüz bir değişim yok.
5 aylık çalışmada.
Yani şu an Ekrem Başkan'ın sıkıntısının da bu olduğunu düşünüyorum. Ekrem Başkan yeni bir kadro kurmak istiyor doğal olarak. Ama 25 yıldır çalışma düzeniyle orada yer tutmuşlar da kendi yerini korumak istiyor. Muhtemel ki şimdi bir kısmı Ekrem Başkan'a şirinlik yapıyor. İyi görüntü verip yerini muhafaza etmeye çalışıyor.
İşi zor mu?
İşi zor. Biz bu zorluğu bildiğimiz için konuşan meclis istiyoruz. Şu an için henüz daha bizden fazla bizden başka pek konuşan yok. Ama gündeme mümkün olan tüm sorunların en azından bir işaret edecek kadar taşımaya çalıştık bu 5 meclis toplantısının konuşabildiğimiz 4 meclis toplantısında. Yapmak istediğimiz bu sorunları meclisin gündemine sokup meclise sorunların çözüm muhatabı biziz. Bu sorumluluğu halkın verdiği kişiler bizleriz. Bizlerin halka seçilmişler olarak sorumlulukları var. Bizim görev verdiğimiz bu kararlardan bizim görevimizi alan kişiler üstünde denetim hakkımız da var. 75 kişi meclis, bir başkan 76 kişi. 75 kişinin 10 tanesi dediğim gibi muhalefet. CHP, İYİ Parti, Saadet, Büyük Birlik. Diğer 65 kişi Cumhur İttifakı'nın meclis üyesi. Şimdi MHP kendini orada ortaklığını değerlendirsin isteriz. 65'in 32'si 33'ü MHP'li mi ki ortaklık şartları vardır denebilsin. 7 kişilik komisyonlar kuruluyor. 6 tanesi AKP'den seçiliyor. Bir tane kerhen MHP'den seçiliyor. CHP'nin, İYİ Parti'nin, Büyük Birlik Partisi'nin, Saadet Partisi'nin katacağı, çünkü bizim hem denetim hem de karar alma sorumluluğumuz var. Doğrusu bütün partilerin komisyonlarda olmasıdır.